Arkadaşlar selam, ben Kerim. Bugün sizlerle birlikte EVRİMLİ FİŞEKÇİ hala çalışıyor mu, işe yarıyor mu buna bakacağız. Karşımızda Basara var. Yani şu an kötü yanı benim depremim on üç. Ee, İksir golemi oynuyor olma lütfen. Yani iksir golemi oynuyor olabilir hala. Şöyle bir fişekçi atalım. Sen şuraya gel. Sen de buraya gel. Tamam. Biz oradan karlı çıkacağız. Şuradan bir buzluğu atalım. Sağda atağa çıkalım biz. Bum. Tamam. Yani biz karlı çok da çıkmadık aslında. Yapacak bir şey yok. Atak yaptırmamamız lazım ona. Elektro ejderhası bizim için çok sıkıntı. Deprem yerine zehir olsa bu eşleşme bizim için daha iyi olur. Yani ona attırmak istemiyorum o iksir golemini. En azından iki x'e kadar. EVRİMLİ fişekçimiz döndü. Altın şövalye almış. Eski haline oynuyor. Eskiden altın şövalye ile oynuyorlardı. Şu an altın şövalye çok güçsüz. Ama yine ne yapacağı belli olmaz. Bu deste de aslında fişekçi de çok büyük bir nerf almadı da bomba kulesi nerf aldı. Deprem nerf aldı. O yüzden pek tercih edilmiyor. Şöyle bir bomba kulesi kuracağım. Çok iksir beklettik bu arada. Bu bizim için çok kötü. Fişekçi atalım. Tamam. İyi oldu şu an. O kendince akıllılık yaptığını sansa da onu tek atmayacak şimdi. Çok iyi. Buzru. Öyle bir şey yaptığı için şöyle bir şey yapacağız. Onun gücüne basmasaydık iyi miydi bilmiyorum. Neyse, yavru ejderhaya vurdu. Bir tane daha vur. Çok şey istedik ondan. Tamam. Sen kuleye vur. Ben de orada goblinler atacağım. Atağa çıkalım. Tamam. Bir tane vursaydım bari bu oğlum. Şimdi önden bir fişekçi. Şuradan bir iksir golemi. Tamam. Fişekçi önden atma sebebim hızlı döndürebilmek. Şöyle gücüne basabilsem keşke. Çok iyi. Bir tane daha bomba kulesi.
Vurma bizim fişekçimize. Tamam. Şu an öne geçebilme şansımız var. Okları yok. Oraya goblinler atmak zorunda. Ya da çok hasar yiyecek. Gitti şey attı. Kasırga attı. Bomba kulesi atalım. Elektro ejderi döndü mü? Sağdan domuz binici atacağım. Zaten bize soldan iksir gelecek. Ona güvenerek attım. Kaçırdı mı onu? Kaçırdı. Evet, buradan maçı kazandık. Kaçırmasaydı kazanabilir miydik? Yine kazanabilirdik. Ama cidden zor bir maç bizim için. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Karşımızda Nano yirmi dört var. Night Legacy kanalından. Bir buzru atalım. Bu arada sabahın yedisi falan sekize doğru geliyordu en son. Yağmur yağıyor bir yandan İstanbul'da. Şimdi ağır bir deste oynuyor diyecektim. Cellat attı. Yani büyük ihtimal ağır bir, ağır bir deste oynuyor. Sola bir tomruk atalım. Şöyle bir deprem atacağım. Elimde durmasın diye. Gördüğünüz gibi iskeletleri tek atmıyor benim şu an depremim. Bir canları kalıyor. Önüne golem golem oynarsa sıkıntıya düşeriz diyecektim. Bir tane tomruk attım. Oraya yeterli olur gibi geliyor. Buzru atmasaydık daha iyiydi bu arada. Şimdi bu cellatı varsa kasırgası da vardır. O yüzden kasırgasını kullandırtmayalım ona. Ne atacaksın? Kullandı, kullanamadı. Yani bir işe yaramadı kullanması. Orta kulesini açması bizim için kötü olmadı. Hasarımızı vermiş olduk biz. Balıkçısı yok galiba. Bizim bayağı işimize gelir. Yani. Ya şu cellat hamlesi bizim elimizi ayağımızı bağlıyor direkt. Şöyle bomba kulesi atacağım. O ne? O ne? Cidden çok anlamsız hareketler. Pekka artı Kraliyet Devi. Değişik. Ama geldi bizim kadar hasar vurdu. İnşallah Kraliyet Devi atar da. Atmadı. Sonra bir tomruk atalım. Üçlü madenci elimden çıkaracağım. Şöyle atalım. İnşallah Pekka atar. Atmadı, çok iyi. Şöyle bir deprem atalım.
Biz sol kuleyi aldık. Şöyle bir tomruk. Araya bir şunu sıkıştıralım. Oraya sadece güçlü madenci atmam lazım. Bir de şuradan soldan buz ruhu. Tamam. Yani o kadar vurması imkansız. Şöyle bir domuz binci atalım. Tanklasın orayı. Boşa bir kasırga. Evet, maçı da kazandık. Yani işliyor gibi ama çok fişekçiyi kullanmaya fırsat bulamadık. Hemen son maçımıza geçelim. Evet, karşımızda ismini okuyamadığımız bir rakip. Buzru atalım. Yine buzruyla açılışı yaptık. Bekleyelim biraz. Tomruk atalım. Bizim destemiz hızlı aslında. Bizim önden başlamamız çok iyi olur. Şuradan bir binci atalım. Rakibin de onuncu seviye kartı var. Bu kötü oldu biraz. Kraliyet oynuyor bu arada. Şu kartlar güçlü madencidir vesaire ilk geldiğinde bu deste oynanıyordu. Yo, mezar taşı yoktu sanki o destede benim hatırladığım kadarıyla. Onun gücüne basma. Yani zor bir maç bizim için. Çok zor bir maç. Yine her seferinde dediğim gibi sürekli anti tutturduk. Balıkçıyla bizim fişekçimizi, fişekçi nereden çıktı? Güçlü madencimizi çektiğinde elimizde çok fazla bir şey kalmıyor. Şöyle yapalım. Yani sağdan atağa çıkmak istiyorum. Aa, bir de onu yanlış attı. Sola bir tomruk atmam. Yani acaba ne yaşandı da orada o gitti ona. Güzel. Güzel. Fişekçi kayıtlıyor. Bir buzruğu atalım. Buzruğuna bir şey atmayacaktır. Tamam. Biraz vurduk. Hasar da hala önde. Ee, ne yapabiliriz? Oraya bir deprem atalım bari. Biz ne yapalım?
Bomba kulesi. İskelet, şey goblinler. İskeletler oynamaya alışmışım ya. Nasıl hemen iskeletler diyorum. Şuradan bir güçlü madenci atalım. Atağa çıkacağız o kartta çünkü. Şöyle bir deprem. Deprem bir aralar çok güçlüydü. Sonra iki kere nerf aldı üst üste. Şu an o kadar da o elektrodev metası olduğu zaman çok güçlüydü. Hatırlarsınız siz de o zaman oynuyorsanız. Bir tane vur. Çok iyisin. Ee, şöyle. Biz yine şu bomba kulesini atmak zorundayız. Çünkü arkadan şok birliği geliyor. Ona rağmen iki tane vurdu. Utanmasa bir tane daha vuracak. Çok iyi. Vur. Fişekçi vur. Bir tane deprem atalım. Ya fişekçi niye oraya döndü ki? Yani şu an biraz sıkıntı. Bu hata savunursak kazanabiliriz ama. Bir tomruk. Onun da gücüne bastı. Savunduk gibi. Gibi değil, savunduk. Çok iyi. Şimdi binici mezar taşı atacak. Yani şu balıkçı. Bir de gittik şeyi kaçırdık. Şöyle yapacağım. Bir tomruk atalım oraya. Bir deprem atalım. Vurmayacaksın değil mi? Şaka gibi vurdu. Yani buz ruha atmama rağmen vurdu. Yani yapacak hiçbir şeyim yok. Yani güzel bir maçtı. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.